Öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum. Biliyorsunuz Kahramanmaraş dahil 11 şehirde deprem olmuştu. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Akrabalarımızın birçoğu vefat etti. Allah'ım gani gani rahmet eylesin bütün depremde vefat edenlere. Biz bir hafta kaynımda kaldık. Ondan sonra bugün ikinci günümüz KYK yurduna yerleştik. Buraya halı serdim. Kısaca tanıtayım size. Buraya halı serdik. 2 yaşında oğlum var, Ali Asaf. Biraz ev havası yaratsın diye. Burası kapı girişimiz. Burada dolaplarımız var. Hatta şöyle göstereyim size. Kıyafetlerimizi şöyle koyduk. Kıyafetlerimiz devlet dağıttı. İkinci el ama o kadar çok ihtiyacımız vardı ki Allah razı olsun. Ve birçok insan vesile oldu. Yani herkes başka şehirlerdeki kıyafetlerini gönderdi. Allah binlerce kez razı olsun. Allah'ım yerini buldursun. Burada banyo tuvaletimiz var. Sıcak suyumuz var. Bulunduğumuz ortam gerçekten çok sıcak. Yemeğimiz önümüze geliyor. Şöyle tanıtayım ben size. Bizim bulunduğumuz katta arama kurtarma ekibi AFAD vardı. Onlar giderken sağ olsunlar bunları bize bıraktılar. Çocuklar yesin diye. Allah razı olsun. Bu şekilde. Kızımın kitapları var burada. Buzdolabımız var. Dediğim gibi halıyı ev havası yaratmak için bu şekilde serdik. Yatakları birleştirdik. Hala deprem korkusu var. Yani artçıları çok şiddetli bir şekilde hissediyoruz burada. Hatta şöyle depremden kalan yerlerimiz var ama sağlam raporu verilmiş binaya. Allah sonumuzu hayır eylesin. Sizden sadece dua istiyoruz. Dualarınıza ihtiyacımız var. Bu psikolojiyi atlatmak gerçekten çok zor olacak. Allah'ım hayırlısını nasip etsin. Yani desteğiniz için çok çok teşekkür ederim ben. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.